Merhabalar arkadaşlar, elimizde bir gramer sorusu var ve her iki tarafta da sadeleştirme bilip bilmediğimiz test ediliyor. E, o zaman ilk boşluk için önündeki a term'ü işaretliyorum. Bir terim kelimesini de ne yapacağız? Niteleyeceğiz sadeleştirilmiş bir sıfat cümleciyle. Devamında nesne var mı yok mu göz atıyorum. Describe tarif etmek, tasvir etmek neyi? A growing fear, günümüzün dünyasında artan bir korkuyu tarif eden bir terim deriz değil mi? Tarif edilen değil. O zaman pasif olanları elersek describe tarif edilen, being described tarif edilmekte olan, C hem pasiftir arkadaşlar, to be described tarif edilen, hem de to ile kullanabilmek için term kelimesinin önünde the first, the last, the best, the only, the second, the superlative bekleriz ki yok, o yüzden alamazdık. Geriye aktif olan having described tarif etmiş olan ve describing tarif eden e, relative clause sadeleştirmeleri kalıyor. İkinci kısma baktığımızda acaba neyi niteleyeceğiz? O da arkadaşlar e, abbreviation for no mobile phone phobia. Ne diyor? E, hiç de cep telefonu olmama fobisinin kısaltmasını niteleyeceğiz galiba, doğru mu? E, ki o zaman fiilimiz ne? Coin. Coin bir şeye isim koyma, adlandırma. O zaman e, iki bin on yılındaki bir araştırma sırasında adı koyan mı derim, adı koyulan mı? Değil mi hocam? Uydurulan mı derim? Uydurulan, icat edilen derim. Önümdeki bu sadeleştirmeyi, kısaltmayı anlatıyor çünkü. O zaman pasife ihtiyacım var. Being coined. Ama being coined dersem pasif ama e, iki bin on yılındaki bir araştırma sırasında adı verilmekte olan bir kısaltma der miyim? Hocam zaten adı verilmiş. O zaman coined değil mi? Tamamlanmışlığı anlatsın, sürerliği anlatmasın istediğimden being coined pasif olmasına rağmen elenir. Coined ifadesinin bulunduğu Edirne doğru cevap olur. Cümlemizin şöyle biraz karışık gözükse de e, çevirisine de bir bakalım genel olarak. Diyor ki nomofobia bir terim, iki virgül arasına giriyoruz şimdi. Nasıl bir terim arkadaşlar? Diyor ki e, günümüzün dünyasında bir cep telefonu ya da bir mobil cihaz olmaksızın ya da bir cep telefonu teması iletişiminden uzakta e, olmanın artan bir korkusunu tarif eden, tasvir eden bir terim olan nomofobia bir sözcüktür. Nasıl bir sözcüktür arkadaşlar? Ee, hiç cep telefonu olmama korkusu için bir kısaltmanın sözcüğüdür. Ki bu e, Amerikan Posta Hizmeti Ofisi Görev, e, Görev Ofisi tarafından iki bin on yılındaki bir araştırma sırasında bulunan, icat edilen, e, keşfedilen, adı koyulan bir e, sadeleştirme, kısaltmadır. Cevap Edirne.
Merhabalar arkadaşlar, hemen soruyu incelemeye başlıyorum. Diyor ki nüfusla ilgili değişiklikler ve yaşlanan bir nüfus. E, burası eksi çünkü nüfusun yaşlanması olumsuzdur. E, G yirmi ülkelerinin pek çoğundaki iş gücünün e, gelecek on yıllarda kayda değer miktarda daralması, küçülmesi tahmin ediliyor. Daralacağı, ufalacağı düşünülüyor. E, eksi. Eksiye eksi olduğuna göre ben hemen despite rağmen zıtlık bağlacı, unlike aksine, tersine, taban tabana zıtlık eledim. Rather than den ziyade diyerek hem zıtlık hem de tercih edilmeyenin yanına ister ki burada tercih söz konusu değil. But for olmasaydı yokluğunda demektir. Eşi without'tur arkadaşlar. Gizli if'tir, imalı if'tir. O yüzden ana cümlesinde would, could, may, might gibi, will gibi, can gibi modal verb ister. Due to ise doğru cevap. Hem paralel bağlar hem de sebep sonuç anlatır. Yüzünden, den dolayı demektir. Diyor ki yaşanan nüfus ve nüfussal değişikliklerden dolayı G yirmi ülkelerinin pek çoğundaki iş gücünün önümüzdeki on yıllarda kayda değer miktarda küçüleceği tahmin ediliyor. Merhabalar arkadaşlar. Preposition sorumuzun ilk kısmı değil ama ikinci kısmında bir kalıp vardı değil mi? Be exposed to. Bu durumda hani ilk olarak kime bakıyorsunuz? Bursa'ya bakıyorsunuz. Under uygun mu diye kontrol etmeniz gerekiyor. Burada da cümlenin başındayız. O bizim dikkatimizi çekiyor. Çünkü that'le başlayan noun clause'un içinde yeni bir cümle başlangıcı var. Olur muydu? Gelecek iklim değişikliğinin en ekstrem, en aşırı uç senaryosu altında. Evet, olabilirdi gerçekten. Under a scenario şeklinde kullanabilirsiniz. O zaman Bursa'yı ben burada alabilirim. Fakat bir uyarıda bulunmak istiyorum. Her zaman be exposed yanına to almayabiliyor. Yani burada sivrisinekten kaynaklanan hastalığa maruz kalabilir dediği için neye maruz kaldığı yanında bulunduğundan ben to'yu hiç sorgulamadan kullandım. Ama bazen birisi tarafından, bir şey tarafından maruz bırakılmak anlamında olabilir ve by'la da kullanımıyla karşılaşılabilir. Anlamına bakmak gerekiyor. Şimdi cümlemizin genel çevirisini yapalım. Diyor ki, son bir araştırmanın sonuçları gösteriyor ki gelecek iklim değişikliğinin en ekstrem, en uç senaryosu altında neredeyse bir milyar insan iki bin seksen yılına dek ilk defa sivrisinekten kaynaklanan hastalıklara maruz kalabilir arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Merhabalar arkadaşlar, elimizde bir kelime sorusu var. Bakalım hangi sıfat doğru cevap olarak buraya gelecek. Diyor ki, insanın yaptığı insandan kaynaklanan modern dünyadaki, modern günümüzdeki salımlar nokta noktadır. Onlar korkunç bir şekilde felaket gibi iklimi etkilemeye başlayan küresel ısınma durumunu yaratma, oluşturmaya yardım ettiler. Arkadaşlar demek ki insanın yaptığı salımlar e, olumlu değil. Niye? Çünkü küresel ısınma, korkunç bir şekilde felaket gibi iklimi etkileme, bunlar olumsuz. Demek ki bize eksi bir sıfat lazım. Efficacious kelimesi etkili, yararlı demek. O zaman bunu eklersek olumlu bir cümle elde ederiz.
Infamous kelimesi ünlü, kötü ünlü olabilir değil mi? Eksi de bir kelime. Meticulous, titiz, temkinli, dikkatli. Judicious kelimesi mantıklı, adaletli. Reasonable, makul, mantıklı. Bursa. Merhabalar arkadaşlar. Grammar sorumuzun ilk kısmında oldukça güzel bir kalıp vardı. Old enough diyor. Bu yapıdan sonra to ile devam etmem gerekiyor. Bu koşullarda Adana, Ceyhan ve Edirne olabilir. Ama Bursa ve Denizli'yi eliyorum. Peki e, dikkatimi şu çekiyor. Adana ve Ceyhan'ın ilk kısmı aktif ama Edirne'nin ikinci kıs-, e, ilk kısmı to be experienced diyor, pasif. Devamında nesne var mı? Experience yaşamak, neyi yaşamak? E, aya ilk adım atmayı yaşamak değil mi? The first moon landing diyor. O zaman yanında nesne olduğuna göre ben bunu pasif kullanmayacağımdan Edirne'yi de eliyorum ki elimde A ve C kalıyor sadece. Peki ikinci kısım ne olmalı? Diyor ki e, Neil Armstrong'un ünlü sözünü e, söylediğini izlemenin neye benzediğini hatırlamak arkadaşlar. Ne zaman izliyorlar bunu aslında? Geçmişte izliyorlar. E tarihin gerçeklerini past perfect mi anlatır, past simple mı? Tabii ki past simple anlatır değil mi? Past perfect geçmişin geçmişine bizi götürmelidir. Bu durumda ben C şıkkını doğru cevap olarak işaretleyebilirim. Cümlemizin de genel olarak anlamına şöyle bir bakalım, çevirisini yapalım. Diyor ki e, Neil Armstrong'un ünlü sözünü söylediğini e, izlemenin neye benzediğini, ne gibi bir şey olduğunu, e, aya ilk ayak e, basmayı e, tecrübe edecek kadar yaşlı olan çoğu insan net bir şekilde hatırlayacaktır. Neymiş o ünlü sözü de? Bir insan için küçük bir adım, e, devasa bir adım, büyük bir adım insanlık için. Cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu.